Merhaba gençler, toplumcu gerçekçi diğer şairlerden devam edelim. Ercüment Behzat Lav sıradaki sanatçımız. Nazım Hikmet'le birlikte bir sanatçının serbest şiirin öncüsü olduğunu görüyoruz. Ercüment Behzat Lav toplumcu gerçekçi anlayışın içerisinde arkadaşlar realizmle birlikte değişik edebi akımlardan da ne yapmıştır? Etkilenmiştir. Mesela çok ilginç, Türk edebiyatında pek dadaist gözükmez. Akımlarda işleyeceğim, anlatacağım. Ama biz Ercüment Behzat Lav'da dadaizm akımını görüyoruz. Dadaizm neydi? Çok kısa anlatayım hemen size. Tek kural var, kuralsızlık. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Tristan Tzara diye bir kişi ve bir ekip, anarşist bir grup diyelim, oluşturduğu bir akım arkadaşlar. Ercüment Behzat Lav da bu akımdan etkilenmiş. Aynı Nazım Hikmet'te olduğu gibi fütürizmi biz yine Ercüment Behzat Lav'da görüyoruz ve kübizm. Hocam kübizm ne? Akımlarda <laughs> anlatacağım yine. İçle dışı bir arada verme ve arkadaşlar sürrealizm, yani bilinçaltında ortaya çıkarılan akımlardan etkilendiğini biz görüyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında Ercüment Behzat Lav'da bir ideolojiye bağlanma yok arkadaşlar. Çok ilginçtir. Ya o bir başkaldırı vardır. Yani yerleşik değerlere bir inkar ve bir başkaldırı şairi olarak onun şiirlerinde biz e, materyalizme, diyalektik materyalizm dediğimiz unsuru arkadaşlar görmekteyiz. Yine Nazım Hikmet'in şiirinin yanında da serbest şiiri geliştirdiğini sanatçının görmekteyiz arkadaşlar. Sanatçı şiir işçiliğine, hatırlarsanız saf şiir anlayışında da biz bunu görmüştük. Hatta Yahya Kemal Beyatlı'da da görmüştük. Dilde değil mi şiiri yazarken ince ince işleme özelliği vardı. Şiir işçiliği ve biçim üzerinde yoğunlaşmayı biz sanatçının eserlerinde de ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Bir de sanatçı ironik şiir türünün edebiyatımızdaki ilk önemli temsilcisi olarak görülüyor. Hemen şiirinden bir tane kısa örnek verelim. Düşende, kalkanda, yıldızda, ummanda, aynı hız, aynı devim. Bakın fütürist özellik, hızdan bahsediyor, devinimden bahsediyor. Okyanuslarda veda, ihtiyar albatros, beş kıtada beş Adem, beş Havva diyor arkadaşlar. Evet, sanatçının eserlerine geçtiğimizde şiirlerine S O S, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau ve Üç Anadolu. Şimdi Hani Ercüment Behzat Lav ya arkadaşlar, bu işte lavlar fışkırmış hemen ve insanlar etrafa koşuyorlar. S O S verilmiş, oradan aklımıza gelebilir. Açıl kilidim açıl, yani dağın bir kilidi açılmış gibi şeklinde hafıza teknikleriyle izah edebiliriz, açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer bir sanatçımıza geçiyoruz. İlhami Bekir Tez arkadaşlar. Şimdi biz şu an neyi anlatıyoruz? Toplumcu gerçekçi sanatçıların ilk kuşağını anlatıyoruz arkadaşlar. İlk kuşağın arasında yer alan bir sanatçı olarak görüyoruz arkadaşlar. Nazım Hikmet'in birçok şiirini imge yönüyle, sözcük yönüyle, biçim yönüyle hafif bir taklit etmede var arkadaşlar. Ee, tavırlarıyla, davranışlarıyla, şiirde topluluğa <clears throat> seslenme yönüyle başarılarının arkadaşlar olduğunu görüyoruz. Şimdi evet, yirmi dört saat diye bir şiir kitabı var. Arkadaşlar bu şiir kitabı Türk Edebiyatı'nda işçileri konu edinen ilk şiirdir ve İlhami Bekir Tez de işçileri konu edinen ilk şairdir. Hemen sorum geliyor. İşçileri konu edinen ilk hikaye kime aitti diye soruyorum. Evet, biraz da süre tanıyayım. Tanıyalım değil mi yönetmenim? Onlara süre arkadaşlar. <clears throat> Evet, cevapları alalım. Refik Halit Karay değil mi? Hakkı Sükût arkadaşlar ilk hikayeydi. Evet, bir de yirmi dört saat geldi. Bunu da şuradan aklımızdan tutuyoruz. yirmi dört saat tez geçer. İlhami Bekir Tez. Tamam. Burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, Nazım Hikmet'le birlikte arkadaşlar bazı kitaplar çıkarıyor. Mesela Mavi Kitap bunlardan birisidir arkadaşlar. Kendisi de tek başına herhangi bir şiir, birinci forma A gibi şiir kitaplarını ne yapmıştır? Yazmıştır. Bu şiir kitapları toplumcu gerçekçi anlayışla topluma seslenen şiir kitaplarıdır arkadaşlar. Onun dışında romanlarını görüyoruz biz sanatçının. İlk romanı Asfalt'tadır. Ee, Suadiye semtini, İstanbul'da oradaki değişimi ne yapıyor? Anlatıyor arkadaşlar. Yine sanatçının e, herhangi bir roman kitabıdır adlı eser var. Demek ki herhangi bir şiir kitabı var. Bir de herhangi bir roman kitabı var. Biri şiir, biri de roman olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bin dokuz yüz kırk kuşağı şairlere geçelim. Bu üç sanatçımız demek ki toplumcu şiirin öncü isimleri. Hemen arkasından geliveren arkadaşlar sanatçılarımız var. Kimler bunlar? Rıfat Ilgaz var, Cahit Irgat var arkadaşlar, Ceyhun Atuf Kansu var, M. Niyazi Akıncıoğlu var, Ömer Faruk Toprak var, Enver Gökçe var arkadaşlar, Arif Damar var, Ahmet Akif var, Şükran Kurdakul var arkadaşlar. Daha sonra bunlara Hasan İzzettin Dinamo'yu ve Atilla İlhan'ı ne yapıyoruz? Dahil ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu dönem sanatçıları biliyorsunuz Nazım Hikmet'in izleyicisi olmuşlardır. Toplumcu gerçekçi olmuşlardır. Toplumcu gerçekçi anlattığımız bütün özellikler bu sanatçılar için de geçerlidir arkadaşlar. Tamam, dikkat edeceğiz. Evet, şimdi <clears throat> bu sanatçılardan birkaçını mesela ben anlatacağım. Rıfat Ilgaz'ı anlatmak istiyorum. Ceyhun Atuf Kansu'ya değinmek istiyorum arkadaşlar. Enver Gökçe, Arif Damar ve Şükran Kurdakul'a kısaca arkadaşlar bir değinelim istiyorum. Ceyhun Atuf Kansu'dan başlayalım. Şimdi aslında bu sanatçılar pek sınavda çıkacak gibi görünmüyor arkadaşlar. Ama kısa kısa hem e, şiirle ilgili görüşleri hem de eserlerini söyleyip geçeceğim. Bunları çok uzatmayacağım arkadaşlar. Ceyhun Atuf Kansu'dan başlıyoruz. Bu adam doktor arkadaşlar. Çocuk doktorudur. E, halk şiiriyle başlıyor ama daha sonraki yıllarda serbest şiire geçtiğini görüyoruz. Türk Edebiyatı'nda Nazım Hikmet'in etkisi hissediliyor arkadaşlar. Ve toplumcu şiir anlayışını yani Marksist görüşü benimsediğini görüyoruz. Eserlerinde Anadolu insanı, Anadolu'daki mahalli yaşam arkadaşlar, o insanların yaşadıkları sıkıntılar, mutsuz insanlar ve hasta çocukları mesleğiyle ilgilidir. Eserlerine sanatçının yansıttığını biz görüyoruz gençler. Şimdi eserleri, şiirleri bir çocuk bahçesinde önemlidir. Arkadaşlar Bağ Bozumu Sofrası en önemli eseridir onun. Dikkat edelim. Ee, Sakarya Meydan Savaşı onun lirik bir, e, epik bir şiiridir pardon ve Devrimcinin Takvimi adlı şiir kitaplarını biz görüyoruz arkadaşlar. Düz yazıları var. Köy öğretmenine mektuplar arkadaşlar, e, ya bağımsızlık ya ölüm, Atatürk ve Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı düz yazı eseri var arkadaşlar. Evet, diğer bir sanatçımıza geçiyoruz. Rıfat Ilgaz arkadaşlar. Şimdi ben bunu burada anlatmayacağım aslında. Roman kısmında anlatacağım. Burada şiir olarak çok kısa söyleyeceğim. Roman olarak da romanların ismini söyleyeceğim. Asıl romanlarını toplumcu gerçekçi romana havale edeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz onu mizahi yönüyle ne yapıyoruz? Tanıyoruz. Stepne takma adıyla eserler yazdığını görüyoruz. Hatta bu yazdıklarını yayımlıyor bir yerde. E, kimse onun olduğuna inanmıyor. Daha sonradan onlar toplanıyor ve Hababam Sınıfı adlı eser ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Sinemada da, tiyatroda da ve e, arkadaşlar hepimizin bildiği Kemal Sunal'ın ve ekibin oynadığı önemli bir eserdir arkadaşlar. Bunu daha sonra anlatacağım demiştim. Yarenlik, Sınıf ve Yaşadıkça adlı kitapları var arkadaşlar. Bunlar şiir kitabıdır. Bunlara değineceğim. Daha sonra sanatçımızın e, garip akımına benzer bir şiir yazdığını görüyoruz. Şiirlerinde öyküleme tekniklerine ve yer yerde ironiye yer verdiğini görüyoruz. O neyi anlatmıştır? Toplumu anlatmıştır. Mahalle halkını anlatmıştır. Yoksul insanları anlatmıştır. Bunu lirizm potasında eriterek sanatçının şiirlerini oluşturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, dediğim gibi geçiyorum. Asıl toplumcu gerçekçi romanda, çünkü şiirlerinden ziyade romanlarıyla ön plana çıkmış bir sanatçı olarak biz Rıfat Ilgaz'ı görüyoruz. Sonra tekrar döneceğiz bu sanatçıya. Cahit Irgat'a geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şehrin çocukları, rüzgarlar e, konuş, rüzgarlarım konuşuyor, Irgat'ın Türküsü adlı kitapları önemlidir. Cahit Irgat, Irgat'ın Türküsü adı üzerinde neyi anlatıyor? İşçi kesimi anlatıyor arkadaşlar. Neyi anlatıyor? Romanda anlatacağız. Patron işçi ilişkisini, ezilmiş toplum yapısını sanatçı ne yapıyor? Anlatıyor. Ve çok ilginçtir. Toplumcu dünya görüşüyle garip şiiri arasında gidip gelen ürünleri var. Yani bir yönden toplumcu şair, bir yönden de garibe yakın şiirleri var arkadaşlar. Hatta çok ilginçtir. Cahit Irgat'ın hani Necip Fazıl'da olduğu gibi metafizik, yani fizik ötesi bir e, duyarlılığı, duyguyu andıran imgelerde kullandığını şiirlerinde görüyoruz gençler. Evet, diğer bir sanatçımıza geçiyorum. Bakın hızlı hızlı aktifim, yani toplumcu gerçekçiler böyle hareketli dizeler yazıyor ya. Biz de hareketliyiz bugün. Evet, Ahmet Arif'ten arkadaşlar kısaca söz etmek istiyorum. Hasretinden Prangalar Eskittim şiirini bilmemiz yeterli arkadaşlar. Bu şiir çok ilgi çekmiştir arkadaşlar. Onun şiirinde öfke, isyan, kavga, yani sert bir söylem var. Komünizmin biliyorsunuz yıkıcılığı, devrim özelliği, isyanı, toplumsal düzene aykırılığı onun şiirlerinde ses olarak ne yapıyor? Kendini buluyor. Ben de kaptırdım kendime, ben de anlatıyorum. Evet, Enver Gökçe'den devam edelim arkadaşlar.
Şimdi ilk dönemde halk edebiyatına yakın e, deyiş tarzında, türkü tarzında şiirleri var arkadaşlar. Ama daha sonraki yıllarda biz onu toplumsal eserler yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Halk şiiriyle divan şiiri biraz da Nazım Hikmet birleşiyor. Enver Gökçe'nin şiirleri oluşuyor arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim, toplumcu gerçekçi yani Marksist sanatçılarda halk türkülerine bir ilgi her zaman olmuş arkadaşlar. Değil mi? Yani onlar türkülere hep önem veriyorlar. Geçmişte de önem vermişler. Günümüzdeki e, solcu kardeşlerimiz de buna önem veriyorlar arkadaşlar. Türkü, halk deyişleri her zaman önemli olmuş. Önemli sesler de ne yapmış? Yetişmiş arkadaşlar. Şimdi eserleri Dost dost ille kavga, Panzerler üzerimize kalkarlar. Hocam bazen soruyorlar bu çıkar mı? Çıkmaz diyorum yani. Arkadaşlar mevcut düzeni bozan her türlü şiir aslında sınavda yer edinmiyor. Bir de sanatçının Şehzade ve Üç Turunçlar adlı masal derlemesi. Halk edebiyatında biliyorsunuz Üç Turunçlar kavramı önemlidir. Enver Gökçe'nin de arkadaşlar Üç Turunçları var. Dikkat edelim buna. Şükran Kurda Kula geçtim arkadaşlar. Genç yaşta aynı Nazım Hikmet gibi arkadaşlar on beş on altı yaşında ilk şiir kitabını arkadaşlar çıkarmıştır. Bakın şimdi biz ders anlattığım kesim benim arkadaşlar on yedi on sekiz yaşından başlıyor. otuz kırk ellili yaşlara kadar belki şu an bazı arkadaşlara ders anlatıyorum yani. Bakın kadın on altı yaşında şiir kitabı çıkarmış. Şimdi içimizden bazı arkadaşlar der ki hocam bizim de var ne olacak? Onları da alkışlıyorum arkadaşlar. Bakın küçük yaşta şiir kitabı çıkarmış yani. Evet benim de bir şeyim var arkadaşlar. Üniversitede bir otuz kırk tane hece ölçüsüyle şiir yazdım. Biraz da serbest şiir yazdım. Kaldı o kadar. Yani <laughs> hece ölçüsüyle yazılmış biraz da tezden kaynaklanan bir anım var arkadaşlar. Bir küçük e, kitapçık cık cık da bizim var ama daha çıkarmadık yani. Olgunlaşmasını bekliyorum. Yönetmenim yaşlanınca e, ne yapacağız, neyle uğraşacağız yani değil mi? Şiirle, romanla uğraşırız. Evet, Tomurcuk adlı ilk kitabını yayınlıyor arkadaşlar. Daha sonra Zevklerin ve Hülyaların Şiirleri kitabını çıkarıyor arkadaşlar. Ama asıl onun şiir kitabı Gider Ayaktır. Hemen altını üstünü sağını solunu çiziyoruz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Şimdi bu eserlerinden sonra bir sanatçının e, sosyalist, ulusal söyleme e, yakınlaşan şiirler yazdığını görüyoruz. Mesela Nice Kavgalar sonra bakın kavga yine ne yaptı? Enver Gökçe'de olduğu gibi Arkadaşlar var. Onun şiirlerinde de görüyoruz. Halk Orduları diye arkadaşlar şiir kitaplarını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bir de Beyaz Yakalılar ve Onların Çocuğu adlı hikaye kitaplarında sanatçının kaleme alındığını görmekteyiz. Hasan İzzettin Dinamo'dan devam ediyoruz. Toplumcu gerçekçi anlatacağım son sanatçı da bu olsun arkadaşlar şiir yönüyle. Özgürlük Türküsü onun önemli bir eseridir arkadaşlar. Bunu bilelim. Sürgün şiirler var. Nazım'dan Meltemler. Nazım Hikmet etkilemiş. Hep söylüyoruz arkadaşlar. Ve tuyuklar var. Tuyuk ne? Tek dörtlükten oluşan değil mi? Türk Edebiyatı'na, e, Türk Edebiyatı'nın nazım şekli olan arkadaşlar bir şiir şekli olarak karşımıza çıkıyor. Bir de sanatçının romanları var. Kutsal İsyan arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı ne yapıyor? Anlatıyor. Öksüz Musa ve Kutsal Barış adlı üç tane de romana imza attığını görüyoruz arkadaşlar. Evet gençler, toplumcu gerçekçi diğer şairlerimiz de bu şekildeydi. Mavi akımında görüşmek dileğiyle.